Ve kasketimizi taktık, karşınıza çıktık. Bir Trabzonspor videosuyla da sizlerle birlikteyiz. Dikkat ediyorum, Trabzonspor videosu yapan Trabzonlar bu kasket takmıyor. Yani Trabzonspor deyince kasketler akıllara geliyor. Ve yeni sezonda kasketler takılacak. Çünkü çok iddialı bir Trabzonspor'u göreceğiz. Çünkü çok iddialı transferler yapıyor. Şimdi sizlere hem bugünkü hem de yarınki günlerden bahsedecek olduğum o klasik videomuz geliyor ama artık son günlere giriliyor. Bakın son düzlüğe girildi. Trabzonspor bir yandan ligdeki üçüncülüğünü garanti altına almak üzereyken diğer taraftan yeni sezon çalışmalarını tamamlamak üzere olduğunu söyleyebiliriz. Devam ettiriyor ama bakın 3 futbolcuyla anlaşmaya varıldı. Edindiğim bilgiler. Bunlar Trabzonspor kaynaklı bilgiler arkadaşlar. Diğerleri de spor kulislerinden ve yurt dışı basından aldığımız bilgiler. Şimdi sizlere aktaracağım bazı gelişmeler var. Ama şunu da belirteyim, bir Fenerbahçe müsabakası var. Türkiye'de şampiyonu belirleyecek olan bir müsabaka olduğundan bahsedebiliriz. Trabzonspor'un eksikleri var ama aynı şekilde formda olan bir Fenerbahçe'ye karşı yine yarı formda olan diyelim. Yani bir var bir yoklar oynayan Trabzonspor karşı karşıya gelecek. Bu müsabaka öncesinde kaleci Uğurcan Çakır müsabakada oynayabilir bilgisini aldık. Fakat Onuachu ve Orsic olmayacak ki. Hani uzun zamandır Orsic'in dönüşünü bekliyorduk ki teknik direktör Abdullah Avcı olmayacağı yönünde bilgiler verince üzüldük. Neden üzüldük? Uzun zamandır sabredildi. Beklenilen bir isim oldu ki sezon başında hem Orsic hem Pepe artık dönsünler diye <laughs> sabırla beklenilirken iki oyuncudan birinin son düzlüğe girildiğinde döndüğünü, onun da grafiğinin inişli çıkışlı olduğunu gözlemlersek Orsic'i çok merak ediyorduk. Çünkü Trabzonspor'un bonservisli oyuncusu ama Pepe aynı değil. Pepe sezon sonu Trabzonspor'a veda edecek. Ama şu anda formda olan bir isimden bahsediyoruz. Muhtemelen Fenerbahçe iki oyuncuya, özellikle Trezeguet ve Pepe'ye önlem alacaktır diye düşünüyorum. Lakin Onuachu'nun olmaması büyük bir kayıp. Ama Trabzonspor'un forvetleri Onuachu'yu da aratmayacak gibi. Özellikle sezon başından beri yokları oynayan Umut Bozok'u sahalara sürmesini doğru karşıladı ve olması gereken de buydu. Defalarca ifade etmiştim. Umut Bozok elinizdeyse oyuncudan yararlanmanız gerekiyor. Onu sahaya sürmeniz gerekiyor. Ve Abdullah Hoca da böyle yaptı. Bir başka gelişme de arkadaşlar, Trabzonspor'un kapısında yatıp kalkan menajerler var. 3 kulvarda mücadele ediyor. Bakın 3 kulvar derken hemen aklınıza 3 bölge anlamına gelmesin. Abdullah Avcı bir scout ekibi kurdu. Aynı şekilde Başkan Ertuğrul Doğan ve aynı şekilde serbest bir scout ekibi var. Bir havuz yaptılar. O havuzdan 3 futbolcunun anlaşması çıktı. Fakat ben sadece birini öğrenebildim. Onu belirteyim. Merak etmiyor değilim. Fakat yerli havuzu da oldukça geniş bir Trabzonspor'dan bahsedebiliriz.
Yani yeni sezonda başarılı olabilmek adına ki bir de Avrupa kupalarına gideceğini düşünürsek bu kulvarlarda ayakta kalabilmesi adına yapacak olduğu takviyeler bir hayli kıymetli. Bir sağ kanat oyuncusundan bahsedeceğim. Aslında hem sol hem sağ kanatta oynayabiliyor. Çok hızlı bir futbolcu, klas bir futbolcu. 3 sezondur Abdullah Avcı'nın istediği bir futbolcuydu. Bonservis elinde olmadığından ötürü yüksek rakamlarla karşılaştığından dolayı Trabzonspor bu transferi gerçekleştirememişti. Ancak işler değişti. Nasıl oldu? Çünkü bonservisi elinde. Sezon sonu sözleşmesi bitiyor ve Trabzonspor yıllık 1.3 milyon avroya el sıkıştığı bir futbolcuymuş. Cuymuş diyorum. Yunan basını bu şekilde servis ediyor. Dikkat ediyorum, Trabzon'la ilgili haberler geçince hiç konuşulmayan bir futbolcu. Bakın aynı şekilde Kourbelis gelmişti. Cılız bir haber olarak Yunanlıların servis ettiği detayı ben sizlere aktarmıştım. Ha, memnun kaldınız kalmadınız ki kalmadınız. Fakat transfer gerçekleşmişti. Şimdi boy boy resimleri çıktığı dönemlerde gerçekleşmeyen transferin özellikle bonservisi sezon sonunda elinde olacak futbolcuyu neden istemesin? Yani böyle bir haber çıkıyorsa doğruluk payı vardır. Ve kaynaklarım bana şunu söylüyor. Trabzonspor oyuncuyla anlaştı. Sezon sonu geliyor. Yani süratli bir kanat oyuncusu geliyor. Zaten kendisini tanıyorsunuz. Özellikle 2 sezon evvel Avrupa Kupalarında Fenerbahçe'ye attığı 2 golle hafızalarınızda kalmış olması gerekiyor. Ve futbolcu 30 yaşında, bunu belirteyim, ama zinde, formda ve her sezon aynı periyotta futbolunu sergiliyor. Bakın 7 gol, 8 gol ve asistler bu doğrultuda ilerliyor. Dediğim gibi altını çizecek olduğum bilgi, en büyük özelliği süratli ve ceza sahası içine yapmış olduğu muhteşem dolduruşlar arkadaşlar, ortalar. Evet, siz bu transfere hazırlıklı olun derken diğer taraftan Trabzonspor yerleşme konusunda da oldukça kararlı. Birçok futbolcusuyla yollarını ayıracak. Onlara girersem sabaha kadar sürer. İsterseniz hiç girmeyelim. Şimdi bir sağ beki var, bir sol beki var ama sol beki yerli, sağ beki yabancı. Bir sağ bek takviyesi daha yapmak istiyor ve bu konuda Zeki Çelik ismini gündemine aldı. Ha diyeceksiniz ki ya nasıl olacak böyle bir şey? Yani Zeki Çelik dediğin zaman Roma'da oynuyor, milli bir futbolcu. İşte gözünü kararttı. Artık öyle sıradan transferler değil, marka isimleri kadrosuna katılacak ki yarışmacı bir takım kurabilsin. Zaten yapmadığı için yarışmacı bir kadro kuramadı. Ve böylelikle bir kazan bir kaybet, özellikle derbilerde boyuna kaybet olmaması adına Trabzonspor kesenin ağzını açıyor. Zaten başkan sürekli olarak sponsor getiriyor. Yani Trabzonspor bir taraftan ayrılıklar yaşarken mali boşluklar da oluşacağı gibi yeni Gelecek olan gelirlerle beraber ki gelmeye başladı. Sezon sonu bir de Kartal projesinden gelecek olan para var ve aynı şekilde Trabzon Büyükşehir Belediyesi ile birlikte beraber yürüttü. Trabzonspor Koleji'nde açacak ki yani keseyi, kasayı dolduracak diyebiliriz. İşte Zeki Çelik'le ilgili detayları bilmiyorum. Çizme basını servis etti. Trabzonspor kaynaklarım hayır demedi. Böyle bir sıcak gelişme bekliyorum. Ama gelelim ki Beşiktaş'ın iki futbolcusu var. İkisi de Trabzonspor'la dirsek teması halinde. Bilhassa Salih Uçan. Ona dikkat edelim. Menajeriyle Trabzonspor sıkı görüşüyor. Beşiktaş kanadı ayıp olmuyor mu, yakışıyor mu diye çıkırsa da siz bizim futbolcumuzla yani Bakasetas'la bizden izinsiz görüştüyseniz biz de görüşebiliriz cevabını veren Trabzonspor kanadı var. Şimdi iki oyuncu masadan kalktılar. Nasıl kalktılar? Beşiktaş'ta masaya oturdular. Biri 55, biri 45 milyon TL isteyince Beşiktaş'ta anlaşmaya varamazlar. İkisinin de bonservisi elinde. Biri Cenk Tosun, diğeri de Salih Uçan. Biri santrafor. Olur mu? Olur. Çünkü Umut Bozok da yollarını ayırmak istiyor. Ve aynı şekilde orta sahaya da yerli hamleleri yapacak. Zaten Trabzonspor'un orta sahası yok arkadaşlar. Böyle diyebiliriz. Daha çok transferler yapacak ama bu iki oyuncuyla görüşüyor. Ciddi anlamda görüşüyor. Şimdi oyuncuların istediği rakamla Beşiktaş'ın arasında uçurumlar var. 1,5 milyon avro isteyen Cenk Tosun'a verilen rakam o tam tamına 35 milyon TL. Haliyle anlaşma mümkün değil ve Trabzonspor edindiğim bilgilere göre 1,2 veya 3 milyon avroya bu arası bir pazarlık sürdürüyormuş ve aynı şekilde aynı rakamlara yakın bir rakamda Salih Uçan'la görüşüyorlar. İki yerli takviye Beşiktaş'tan Trabzonspor'a gelebilir diyeceğim. Ama diğer taraftan Asuras konusunda ciddi adımlar atıldığını ve anlaşmanın sağlandığını, sezon bitmeksizin Trabzonspor'un 3 futbolcuyla anlaştığını ve açıklayacağını ifade edebiliriz. Ha, diğer taraftan bir bilgi daha vereyim. Bu da istatistik bir bilgi. Notlarıma aldım. Bordo Mavili ekipte özellikle devre arası takımdan ayrılan 10 numara Abdülkadir Ömür'ün performansıyla Trezeguet arasında müthiş bir fark var. 10 maçta skor üretemi Abdülkadir Ömür'ün karşılığında 5 maçtır 10 numara pozisyonda oynatılan ve aynı şekilde kanatlara da giden Trezeguet 4 golle rakip ağları havalandırdı, havasını aldı ve oldukça formda. Allah nazarlardan korusun diyerek videomu burada noktalıyorum. Ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.